Evet, Ramazan nedeniyle oruç ibadetini yerine getirenlerin beslenme düzeni tamamen değişti. Hem öğün sayısı hem de yemek yeme saatleri bir ay boyunca farklı olacak. Peki ne yapmak lazım, nasıl yapmak lazım da sağlıklı beslenmek lazım? Ramazan sofralarında neye dikkat etmek lazım? Beslenme ve diyet uzmanı Nil Şahin Gürhan'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Önce soralım hemen İsmail Usta'nın o güzel görünen menüsünü siz nasıl buldunuz?
Çok beğendim. Özellikle görsel olması çok önemli ve sağlıklı, fırında, yanında sebze, gayet uyumlu, güzel bir menü.
Evet. <laughs> Sağlık açısından.
<laughs> Sağlık açısından.
Yani iftarda özellikle mesela öyle bir onunla başlamak doğru mu?
Şimdi iftarda çorbayla başlamak en mantıklısı.
Aha.
Çünkü bütün gün açız ve susuzuz. Ilık bir çorba, sıcak bir çorba çok iyi olur. Ondan sonra çorbadan sonra zaten et yememiz gerekiyor. Böyle hani görüntü olarak daha keyifli, lezzetli bir yemek iftarda çok daha iştah açıcı, çok daha keyifli olur. O çok iyi. Yanına ekmek grubu olarak pilav, makarna olabilir veya ekmek olabilir. Pideler, Ramazan pideleri. Zaten tabakta da pilav vardı ve çok güzel sunulmuştu. Ve yanına eğer yiyebilirsek yoğurt ve salata çok iyi bir öğün olur.
Evet. Doğru beslenmede aslında 2 saatte bir, yani çok sık aralıklarla, 2 saatte olmasa bile sık aralıklarla beslenmek gerekir. İşte oruç zamanında bu aralıklar çok çok uzuyor. Püf noktası nedir? Yani o metabolizmanın hızı sonuçta azalıyor. Ne yapmak lazım da o dengeyi iyi kurmak lazım?
Tabii şimdi normal beslenmede günde 5, 6, 7 öğün yiyerek 2-3 saatte bir, maksimum 4 saat. Yani 4 saatten uzun kalmayı çok önermiyoruz ama oruç özel bir durum ve belirli bir süreç.
Evet.
Şimdi sahuru çok sağlam tutmamız gerekiyor ve sahura mutlaka kalkıp hani olabilecek en geç saatte sahurumuzu yapıp o zaman ne oluyor? Açlık süremiz minimum olabilecek en düşük seviyede oluyor.
Kısalmış oluyor.
Ve sahurda protein alımına çok dikkat etmeliyiz. Ama protein almalıyız ama sindirimi de kolay bir protein olmalı. Bu durumda en rahat peynir, hani bir kahvaltı öğünü oluşturmamız çok iyi. 2-3 dilim beyaz peynir, dil peyniri olabilir. Yanına eğer alerjiniz yoksa her gün bir yumurta, bazen omlet, bazen menemen, bazen haşlanmış yumurta. Sahurun proteini tam tamamlamış olur. Karbonhidrat olarak da sahurda amacımız uzun süre tok tutacak bir karbonhidrat kaynağı almak. O da en ideali tam tahıl, tam buğday ekmeği, kepekli makarna, kepekli pirinç veya bulgur pilavı olabilir ekmek grubu olarak düşündüğümüzde. Ve gene açlığımızı uzun süre dayanıklılığımızı artıracak ve su dengesini sağlayacak kalsiyum da içeren yoğurt ya da ayran ya da kahvaltı yapıyorsak süt, yoğurt grubu kullanmalıyız. Bol salata ve mutlaka sahurda bir de mevsim meyvesi olmalı. Daha çok benim önerdiğim bir avuç kiraz veya bir avuç kayısı tam dengelemiş olur. Hem de tatlı ihtiyacını karşılamış oluruz.
Hurma?
Hurma muhteşem. <laughs> Hurmayı tabii iftarda daha iyi.
Çok tok tutucu özelliği var deniliyor.
Tok tutucu. Evet ve şekerli olması çok iyi. Yani o şeker tadı. Şimdi akşama kadar açız ve kanımızın direkt yükselmesini, kan şekerimizin direkt yükselmesini istiyoruz iftarda.
Evet.
İftarı hurmayla açmak, kan şekerinin daha toparlanması, lezzet olarak da daha çabuk ayağa kalkmamız açısından iftara daha uygun buluyorum ben hurmayı.
Peki iftarda şimdi sonuçta çok uzun süre aç kalındı, susuz kalındı. İlk başlayacağımız çorba mı olmalı?
Çorba olabilir, hurma, su.
Hurmayla açtıktan sonra ya da suyla açtıktan sonra çorbayla. Mesela diyorlar ki bazı uzmanlar biraz bekleyin, hatta mümkünse hareketsiz kalmayın, sonra aralıklarla devam edin beslenmenize.
Şimdi gerçekçi yaklaşmak gerekiyor. Bu sene günler çok uzun, geceler kısa ve zaten bizim yemek yiyeceğimiz süre çok kısıtlı.
Evet.
Ve açıkçası akşama kadar saatlerce 17 saat aç kalmışız. Biraz çorba iç, biraz su iç, bekle mümkün değil. Zaten gerçekçi değil. Artı siz 17 saattir açsınız, susuzsunuz, metabolizmanız yıkımda, kayıpta. Bir an önce toparlamalısınız. Önemli olan iyi çiğnemek, dengeli yemek, acele etmemek, hani mide rahatsızlığı olmaması açısından. Hemen o dengeyi sağlamalıyız. Çorba, üzerine etli sebze yemeği veya et yemeği, yoğurt, salata, dengeli bir şekilde yavaş yavaş keyif alarak yiyip vücudumuzu hemen düzeltmeliyiz ve fırsat buldukça yapabildiğimiz kadar da bol bol yudum yudum sizi rahatsız etmeyecek şekilde su içmemiz gerekiyor.
Ne kadar su tüketmeli peki?
Şimdi tabii normal bir insanın su ihtiyacı normalde 1,5 litredir minimum ama şimdi havalar çok sıcak, yaz mevsimi yaşıyoruz.
Sahurda ve iftarda?
1,5 litre minimum olsun limitimiz. İçebildiğimiz kadar 2-3 litre bile içebiliriz. Zorlamadan yudum yudum bol miktarda içelim. Çok su içmekte zorlanıyorsanız çay kahveyi de azaltmanız gerekiyor. Çünkü çay kahve gibi içecekler vücuttan ciddi su atar. Dolayısıyla hani özellikle sahur zamanında 1-2 bardak çayı geçmemeye özen gösterelim.
Mesela işte hafif bir başlangıç yaptıktan sonra genelde o başlangıçlarda kahvaltı sofraları da kurulur. O doğru bir yöntem midir? Mesela çay da hemen eklenir tabii buna.
Tabii tabii hep özlediğimiz yiyecekleri yemek isteriz.
Evet.
Olabilir. Burada önemli olan miktar, dozaj. Yani sizin en az bir ortalama 4-5 köfte kadar et yemeniz gerekiyor diye düşünürsek et protein grubu. Eğer peynir yiyorsanız et miktarını azaltmamız gerekiyor. Çünkü peynir de proteindir. İftariyelik işte pastırma çok Ramazan'la eşleşmiş bir yiyecek ve çok sevdiğimiz.
Evet, çok kullanılır.
Ondan yersek gene et grubunu azaltabiliriz. Ya da proteini pastırma, peynir, yumurtayla karşılayıp sebze ağırlıklı beslenebiliriz iftarda. Önemli olan aldığınızın totali. Ekmek olarak işte pilav, makarna yemeyip o gün pide ekmek yiyebiliriz. Böyle alternatifler sunarak dengeli bir şekilde menü oluşturabiliriz çok rahat.
Ramazan'da mide genişliyor mu?
Ne kadar doldurduğunuza bağlı.
Tabii öyle içini neyle doldurduğunuza bağlı daha çok ne kadar.
Evet, işte neyle doldurmak lazım?
Tabii.
O dengeyi, o sepeti nasıl kurmak lazım?
O sepette birinci grup et grubu, işte peynir olur, et olur, etli sebze yemeği olur, balık olabilir, tavuk olabilir. İkinci grup ekmek, zaten çorba da biraz ekmek içermekte. Bununla birlikte tam tahıl ekmeği, çorba, makarna olabilir, pilav olabilir, börek olabilir, az yağlı yapılan tepsi börekleri. Üçüncü grup yoğurt. Bunu hani yoğurt yemek istemezseniz çok olursa yemekten sonra gece otururken bir süt, sütlü kahve gibi tercih edebiliriz. Ondan sonra salata en az bir avuç yememiz yeterli. Mutlaka zeytinyağı koymak şartıyla. Tabii tatlıyı çok özlüyoruz Ramazan'da. Tatlıyı hepimiz seviyoruz.
Onun ayrı bir yeri var, evet.
Evet ve Ramazan'da tatlıyı yenilecek en doğru saat iftarın hemen üzerinedir. Daha çok sütlü tatlı ağırlıklı. Güllaç zaten biliyoruz.
Peki iftardan hemen sonra mı yemek lazım yoksa ara verip mi?
Hemen üzerine çok daha iyi. Çünkü istiyoruz, tatlı istiyoruz. O tatlı biraz keser de bize. Hani o damak tadı, o şey sırayla her damak tadından, ama önemli olan yavaş yemek, miktarda abartmamak, o dengeyi çok iyi sağlamak. Taze sütten yapılmış dondurma yiyebiliriz iftarın üzerine. O çok iyi olabilir.
Genelde tam tersini söyler birçok uzman. Siz biraz ezber bozuyorsunuz aslında bu anlamda.
Hı hı.
Çünkü bildiğimiz kadarıyla işte meyveyi ya da tatlıyı hemen yemek üzerine bırakın iftarı, yemek üzerine yemeyin derler.
Aslında tam tersi. Çünkü yiyecekler arasında iş bölümü var. Besinlerin arasında karbonhidrat, yağ, protein ve yağ dediğimiz 3 farklı besin elementi var. Bunları öğünlerde dengeli bir şekilde aldığınız zaman vücudunuz çok iyi ve çok dengeli çalışır. Öbür türlü çok protein yoğunluklu alıp sonra karbonhidrat, sonra yağları kullanmak dengemizi bozar ve metabolizmamızı düzgün ve dengeli çalışmasını engeller. Tam tersi yiyecekler doğru oranda ve beraber iyi bir kompleks yapılarak tüketildiği zaman birbirinin vitamin değerini ve faydasını artırır ve doyum olarak da daha çok artırır.
Bir de mesela söylediklerinizden şu da ortaya çıkıyor. Ekmek de tüketin diyorsunuz. Mesela pide diyorsunuz, pilav diyorsunuz. Genelde diyet listelerinde de bu çıkartılır.
Hı hı.
Aynı zamanda iftarda da uzak durun, aman daha böyle işte yeşilliklere özen gösterin ya da işte ete protein ağırlıklı beslenin derler. Siz bundan biraz uzak duruyorsunuz.
Ve ondan sonra da yani bu tür uygulamalar genelde çok kısa sürer ve ondan sonra insanlar hep diyet yapamadığından, işte kilo aldığından, çok mutsuz olduğundan, enerjisinin çok düştüğünden şikayet eder.
Evet.
Yani bir problem oluştuktan sonra bu sefer çözüm yoluna gideriz. Ve genelde bu durumda insanlar kendilerini suçlarlar. İşte ben açlığa dayanamıyorum, ben iradesizim şeklinde. Oysa siz onu su yüzüne çıkarmayacak şekilde kendinize iyi davranır, iyi beslenirseniz ihtiyacınız olan karbonhidratı en iyi şekilde, mesela ekmek en zengin ve en kaliteli karbonhidrat ihtiyacı. Siz onu zamanında ve miktarında düzgün alırsanız bu tür suçlamalara, bu tür problemlere gerek kalmaz ve Ramazan'ı kilo vererek veya kilo almadan çok rahat geçirebilirsiniz.
Miktar çok önemli dediniz. Şimdi onu neye göre belirleyeceğiz?
Hı hı.
Bunun bir ölçütü <laughs> var mı?
Kişiye göre.
Tabii kişiye göre, çünkü hepimizin metabolizması farklı, hepimizin harcadığı enerji.
Değişir. Tabii. Kadınlar ve erkekler bir kere ayrılıyor galiba bu konuda, değil mi?
Tabii tabii zaten vücudumuza enerji sistemini oluşturan, metabolizmamızın çalışmasını sağlayan birçok faktör var. İşte bunlar vücut yapımız, kas yapımız, beslenme alışkanlığımız, genetik yapımız, sağlık durumumuz hepsi bir araya gidiyor ve kimsenin kimseyle aynı değil. Ama burada genel olarak biraz da kendinizi dinlediğinizde, yani iftarda kompleks beslenip oturup hani su içerek, sohbet ederek sosyal bir ortamda beslenme yaptığınız zaman hani bir mücadele değil de uyum şeklinde güzel bir iftar, güzel bir sahur yaptığınızda ölçüleri de abartmayınız ve dengeyi kurduğunuzda çok zorlanmadığınızı göreceksiniz. Çünkü zaten doğalına bıraktığımız zaman bir doygunluk halimiz var. Onu da düzgün sağlamış oluyoruz.
Doğru. Bir de tabii özellikle metabolizmayı düzenlerken kabızlık sanıyorum Ramazan'da en çok karşılaşılan problemlerden bir tanesi.
Hı hı.
Bu nasıl önüne geçilebilir? Nasıl beslenmek lazım?
Tabii burada lif alımını, yani posa alımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de genelde ben normal beslenmede de öneririm. Sabah kahvaltı öncesi ılık su, üzerine daha soğuk su içmek gerekiyor ki sindirim sistemi çalışsın. Ramazan'da da sahuru bu şekilde düşünüyoruz. Sahura kalktığımızda biraz ılık ya da oda sıcaklığında bir su, üzerine daha soğuk su. Hatta kabızlık problemi biraz başladıysa bu arada bir kayısı, taze kayısı, kuru kayısı olabilir. 2-3 tane ceviz yiyebiliriz. Sonra kahvaltı yaparız ve öğünlerde salata mutlaka yiyelim. Çünkü Ramazan'da zaman az olduğu için yediğimiz yiyeceklerin de miktarı, lifi az oluyor oran olarak.
Evet.
Biraz da zeytinyağı koymaya özen gösterelim. Onunla birlikte iftarda da hani kayısı yiyebiliriz. Biraz ılık su, kayısı, daha soğuk su, sonra çorbamızı içebiliriz. Ve yavaş yemek, iyi çiğnemek sinir sistemini çok iyi çalıştırır. Yani kabızlık oluşmadan oluşmasını engelleyecek şekilde beslenmek çok önemli. Tabii burada bir de hareket önemli.
Evet.
Hareketsiz olduğumuz zaman bağırsaklarımız da çalışmıyor, vücudumuz da yeteri kadar çalışmıyor. Tabii ben kesinlikle oruçluyken hareket edilmesini önermiyorum. Çünkü açız, susuzuz, vücudumuz enerji kaybediyor ve güçten düşüyor.
Hı hı.
O durumda olabildiğince hayatınızın içerisinde olabildiğince minimum hareket. Asıl önemlisi o iftarımızı güzel bir iftar yaptık, biraz dinlendik. Ondan sonra böyle bir yarım saat, 40 dakika ne kadar zaman varsa küçük bir yürüyüş. Ondan sonra küçük bir atıştırma ve daha sonrasında da sahur yaparsak çok daha iyi olur.
Yoğurt mesela öğünlerde mutlaka olmazsa olmaz bir besin midir? Ve bu iftarda ve sahurda özellikle hangi besinler kesinlikle masada olmalı sizce?
Şimdi ikisinde de yiyeceklerin tek besin olarak değil de grup olarak, işlev olarak düşünüyoruz. Mesela yoğurt kalsiyum grubunda ve protein, karbonhidrat içeren bir yiyecek. Süt de bunu karşılar, ayran da olur, cacık da olur. İki öğünde de olmasını öneririm ben genelde ama sahurda belki midenize sıkıntı olur, tüketemeyebilirsiniz.
Evet.
O zaman iftarda ve iftardan sonra akşam otururken bir yoğurt olabilir, sütlü kahve olabilir. Sütlü tatlı zaten süt yoğurt kullanmış oluyoruz.
Söylemiştiniz.
Sütlü yumurta, dondurma yediğinizde gene aynı şekilde. Yani tek yiyecek bazında bakmayalım da işlev görecek şekilde mutlaka kalsiyum grubu olmalı. Protein mutlaka olmalı. Et olur, peynir olur, tavuk olur, etli yemek olabilir. Karbonhidrat grubu ekmek ya da ekmek grubu mutlaka olmalı. Pilav olabilir, çorba olabilir, ekmek olabilir.
Artı salata mutlaka olmalı. Çok abartılı yememiz gerekmiyor. Zaten salata hani midemizin belirli bir kapasitesi var ve zaman çok kısıtlı. Bir avuç kadar salata. Salatanıza mutlaka ve mutlaka zeytinyağı koyun. Hatta sindirim sisteminde problem yaşıyorsanız biraz daha fazla bol zeytinyağı yiyebilirsiniz.
Evet.
Ve yemeğin üzerine,
Kilo aldırmaz mı çok zeytinyağı?
şimdi bağırsaklarınız çalışmadığı zaman zaten sindirim sistemi durduğu zaman o durum kilo aldırıyor. Siz lifle birlikte yağı kullandığınızda ve o işlevsel olduğunda sindirim sisteminizi hızlandırıp geçişi hızlandırdığında tam tersi, hani kalorisi var ama oradaki işlevi kalorisini nötrleyebiliyor. Hani artısı eksisi olarak düşündüğümüzde.
Evet.
Ramazan'da tatlı dediğim gibi sütlü tatlı ve kuru yemiş, mesela bir güllaç yediğinizde içerisinde kuru yemiş olması çok güzel. Öyle iftardan sonra yatarken bir avuç kuru yemiş badem ya da ceviz ya da fındık yiyebiliriz. Yanına gene meyve. Yani yemeğin değil, kaçmak değil de doğru şeyleri yememiz, sağlıklı yememiz
Her şeyden biraz diyorsunuz galiba, değil mi?
ölçülü tabii. Hı.
Ölçülü bir şekilde. Yatmadan önce de mutlaka yenmesi gerek mi?
Tabii reflünüz yoksa, mide probleminiz varsa, zaten reflünüz yoksa rahat da oruç tutabiliyorsunuz demektir.
Hı hı.
Çok abartmadan, iyi çiğneyerek, hani kendinizi dinleyerek o grubu, o işlevi tamamlamamız gerekiyor. Yani ihtiyaç haklarımız belirlidir. O bütçeyi yatana kadar tamamlıyoruz. Sahurda da dayanıklılığımızı arttıracak şekilde iyi bir beslenme programı hazırlamaya çalışıyoruz.
Peki ilaç kullananlar, mesela özellikle diyabet hastalarının kesinlikle oruç tutmaması gerektiğini söyler bazı uzmanlar.
Tabii tabii, yani diyabet hastası kesinlikle oruç tutamaz zaten. Çünkü şekeri düşer, günün ortasında hipoglisemiyle hastaneye bile kaldıracak riske girebilir.
Hı hı.
Tansiyon hastaları tutmaması gerekiyor. Hamile bayanların tutmaması gerekiyor. Bununla birlikte emziren bayanların özellikle bebeği ilk 6 aylık olana kadarki dönemde, çünkü ciddi süt üretimi var. Oruç tuttuğunuz zaman süt üretiminiz azalıyor. Bebeğinizin de süt miktarını azaltmış oluyorsunuz. Tabii bir takım problemlerde, midede ciddi problem olanlar oruç tutmaması gerekiyor.
Peki mesela işte az önce İsmail Usta'nın yaptığı yemekte de gördük. İşte zeytinyağı dedin. Zeytinyağı sağlıklı. Hep öyle biliriz.
Hı hı.
Bir de tereyağı hayvansal yağlarda kullanılır. Öneriyor musunuz? Yani mesela lezzet açısından belki biz Türk mutfağına, Osmanlı mutfağına çok yakın, içinden gelen bir şey.
Açıkçası tereyağını çok önermiyorum ben. Ama süt ve yoğurt da zaten tereyağından almamız gereken yağ asitleri var. Sütü, yoğurdu normal yağlı, hani light olmayanları tükettiğimizde sağlık olarak bu bizi kurtarıyor. Ama tabii lezzet olarak dediğiniz gibi tereyağına bir kayma olabiliyor.
Evet.
O durumda da pilav, makarna, çorba, eğer kolesterol probleminiz, kalp sağlığı probleminiz yoksa abartmadan kullanabilirsiniz. Çünkü zaten iyi bir, doğru bir beslenme planında yeteri kadar da sebze ve zeytinyağı, sıvı yağ dengesi varsa biraz tereyağını da kurtarır vücudumuz.
Şimdi tok tutanları konuştuk ama bir de acıktıranları, yani acıktıran besinler de vardır derler. Meyveler mesela yemekten önce eğer yenilirse acıktırır derler. Mesela meyveyle başlanırsa ya da tatlıyla başlanırsa böyle bir etkisi var mı? Neler acıktırır? Sahurda mesela özellikle uzun bir Güne devam edileceği için nelerden o anlamda uzak kalmak lazım?
Şimdi acıktıran şeyler hızlı emilen, çabuk emilip yağ, kan şekerini yükselten, sonra hızlı düşüren şey. Dolayısıyla bizim acıktıran yiyeceklerden kaçınmamız gereken zaman zaten sahur zamanı, uzun tokluk istiyoruz. Onun için pide ekmek, börek, pirinç pilavı bunları pek sahurda tercih etmeyelim. Daha yavaş karbonhidrat dediğimiz, daha kompleks karbonhidrat, yavaş emilip kana yavaş geçen karbonhidratlar. Az önce de söylediğim gibi kepek tam tahıl ekmeği, kepekli pirinç olabilir. Yani lifi daha yoğun. Tabii proteini yetersiz almak acıktırır. İyi bir protein almamız gerekiyor. Yoğurt, peynir, etle bunu sağlıyoruz. Bir de light ürünler daha çabuk acıktırır. Yağ oranları düşük olduğu için yani siz sahurda bir light peynir yemekten, light süt içmektense bunların doğal yapıda olanlarında hem daha sağlıklı beslenmiş oluyorsunuz hem de daha uzun tok tutuyor. Çünkü yağ mideyi en geç terk ediyor besin elementi olarak. Dolayısıyla yiyeceklerimizin yağını tamamen sıfırlamak, sıfır yağlı beslenmeye çalışmak da daha çabuk acıktırır.
Peki bir de Ramazan'da diyet olur mu? <laughs> Bir de bu konu var. Yapılabilir mi? Yapılır mı? Nasıl?
Valla bana sorarsanız diyet her zaman olur. Benim anladığım anlamda. <laughs> Çünkü her zaman iyi besleniyoruz ve şu anda zaten benim anlattığım hani vücudumuzu maksimum sağlam tutacağımız.
Siz biraz farklı bakıyorsunuz. Yani yemeden zayıflanılmaz diyorsunuz. Yiyip de zayıflatıyorsunuz.
Tabii tabii, çünkü yiyecekler de ilaç.
Evet. Ciddi bir porsiyon. Evet.
Tabii tabii yiyecekler de ilaç ve biz yaşamak için beslenmek zorundayız. Kaliteli, güzel, iyi beslenirsek sağlıklı oluruz ve yaşam kalitemiz artar. Bu çok önemli. Kaliteli, rahat bir oruç tutmak, dinç tutmak, sağlıklı tutmak zaten sağlıklı beslenmeden geçiyor.
Yani öyle çok işte yemeden zayıflamak zaten sizin anladığım kadarıyla diyet programınızda yok.
Hı hı.
Ne kadar porsiyon o kadar fazla.
Tabii tabii. Yani şu var, yemeden zayıfladığınız zaman zaten vücudunuzun bütün enerji sistemlerini, enerji mekanizmasını bozuyorsunuz ve vücudunuza bir sinyal veriyorsunuz. Bakın az enerji geliyor, sen az harca. Ekonomik davran çünkü ne olur ne olmaz bu sinyali alıyor vücudunuz ve buna göre davranıyor. 3 kalori harcayacaksa 2,5 harcıyor. Daha açlık, daha da enerji düşerse 2 kaloriye kadar düşüyor. Ne oluyor? Aynı kaloriyi aldığınız zaman daha fazla kilo alma riskiniz oluyor. Hareketleriniz yavaşlıyor. Hastalık, halsizlik, yorgunluk olabiliyor. Uzun vade bu tür diyetler yaptığınızda vücudunuzda bir takım vitamin, mineral eksiklikleri meydana geliyor. Kansızlık oluşabiliyor, anemiler oluşabiliyor. Ne oluyor? Sağlığınızı aslında yavaş yavaş eritip içten bozuyorsunuz ki bunu aslında kimse kendine yapmak istemez.
Peki çocuklarda mesela bu zamanda işte Ramazan'da oruç tutmaları öneriyor musunuz ve mesela nasıl bir yol izlemek lazım? Çünkü onların da beslenmeleri gerekir. Nasıl doğru beslenebilirler?
Vallahi çocuklar hani büyüme çağında oldukları için açıkçası ben çocuklara çok oruç tutmasından taraftar değilim.
Yaş kaç olmalı yani sizce?
Hani su içemiyorlar, iyi beslenemiyorlar. Ama şimdi okul yaz dönemi, belki 14-15 yaşından sonra hani gece
O atmosferi tatmak istiyorlar aileleriyle birlikte.
tabii tabii dayanabildikleri kadar ailenin desteğiyle sahura kalkarak, gündüz daha çok uyuyarak, gece hani uyumadan bir şeyler hani ölçülerini tamamlayarak olabilir.
Evet.
Ama ne kadar olur açıkçası çok taraftar değilim çocukların oruç tutmasına.
Peki şimdi zaman zaman bazı uzmanlar yine ortaya çıkıp şey diyorlar, işte arındırın vücudunuzu bazı besinlerden, işte mesela oruç tutmak diyet yerine geçer mi bu anlamda?
Valla ruhumuzu arındırıyor, irademizi çok ciddi benim görüş açımda farklı bir boyutta çalıştırıyor. Ama vücudumuzu detoks yapıyor mu bana sorarsanız çok zorluyor açıkçası. Ama sağlıklı beslenmek, bir ritüelde gitmek açısından ve sağlıklıysanız, vücudunuz kaldırıyorsa psikolojik açıdan çok iyi. Ama vücudumuza detoks dediğimiz hani arındırmak aslında her gün olur. Bol su içerek, çok hareket ederek, küçük küçük. Çünkü vücudumuzdan öyle ani değişiklikler olmaz istediğimiz gibi. Düşündüğümüz anlamda bir erozyon olması, bir sıkıntı olması zaten bir hastalık belirtisidir. Onu hiçbir şekilde istemeyiz.
Peki mesela bir ekol de var, et tüketmemek. Etin hem insan psikolojisine olumsuz etkisi olduğunu düşünüyor bu ekol. Aynı zamanda mesela hiç kullanmamak daha doğru. Et ve et ürünlerinden bahsediyorum.
Şimdi proteinlerin birçok amino asit dediğimiz yapı taşları var. Siz bitkisel protein de alabiliyorsunuz. Hani et yemeyen benim danışanlarım da var, vejetaryen hastalarım da.
Evet.
Ama ben bunlarda diyet hazırlarken zorlanıyorum ve onlar da kilo verirken, sağlıklı beslenmeye çalışırken zorlanıyorlar. Çünkü siz et proteinleri kaliteli bir protein, artık ürün daha düşük ve vücudumuzun daha hızlı kullandığı, daha çabuk enerjiye dönüştüğü ve daha doku oluşturduğu, yapı oluşturduğu protein kaynağı. Siz bunu deklare etmiş oluyorsunuz hayatınızdan. Bu ne kadar doğru, hani iyisi varken kötüsüne, daha düşük enerjisine vücudunuzu yoracak proteini sağlamaya çalışmak ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Peki Ramazan'da mesela bu vejetaryenler için az önce saydınız, gerçekten protein tok tutuyor, daha kolay içiriyor bu süreci.
Hı hı.
Onlar nasıl geçirecekler peki?
Gene yani protein kaynağını kuru baklagil ve peynir, yumurta ağırlıklı alacaklar.
Kuru baklagil.
Yumurta her gün bir tane yemelerini istiyorum. Tabii bununla birlikte yoğurdu daha fazla yemeleri gerekiyor. Hani A planı değil de B planına göre beslenmek gibi. Tabii ki tam et yiyenlere göre protein kalitesi biraz düşük oluyor. Ama gene sistemli bir şekilde kuru yemişlere biraz daha fazla ağırlık vererek götürebilirler diyeti.
Bir de şerbetler var. Biz de dün haberlerimizde de verdik Osmanlı şerbetleri. Sağlıklı mıdır?
Hı hı. Onlar işte şeyde akşama kadar, iftara kadar kan şekeriniz çok düşüyor, vücut çok dibe vuruyor, hani çok kendinizi kötü hissediyorsunuz.
Evet.
O dönemde bir miktar kullanılabilir öğünün içinde, öğünle birlikte. Ama bu şerbet, yoğun tatlılar iftarda.
İftarda mı? İftarda değil mi?
Sahurda bunlar gün içinde daha kötü geçirmenizi sağlar. Yani sahurda kompleks beslenme, minimum şeker. İftarda ilk zamanları hani o öğünü alıştırırken sizi daha iyi hissettirsin, mutlu ettirsin diye bir çay bardağı kadar, yarım su bardağı kadar şerbet her gün içebiliriz. Tatlı biraz yiyebiliriz. İftarda daha çok onları tercih edelim.
Asitli içecekler, onu da sorayım.
Asitli içecekleri normalde ben çok önermiyorum ama belki diyet olabilir gazlı içecekler ama daha çok çok terleyip çok yoğun
Evet.
Enerji harcıyorsanız gün içerisinde veya hani çok su kaybediyorsa vücudunuz, günde bir iki tane doğal maden suyu, o su ve mineral dengesi açısından gerekli de yerinde bir içecek olur. Ama onun dışında gazlı içeceklerden falan uzak kalmakta fayda var.
Şimdi de Ramazan'da mesela oldukça işte hem uzun saatlerden dolayı ve bitkinlikten dolayı uyuyarak geçirmek de var <laughs> iftara kadar.
En ideal.
O doğru mudur?
Tabii ideal o aslında.
Gerçekten.
Günlük, eğer hayat şartlarınız onu gerektiriyorsa tabii günü tersine çevirip hani gündüz dinlenip akşam yiyebildiğiniz saatte daha uzun, uzun ayakta kalmak çok daha mantıklı.
Tersine çevirebiliyorsanız mantıklı diyorsunuz. Aslında metabolizmayı terse çevirmekten bahsediyorsunuz bu süreçte.
Tabii bir nevi.
Peki sonra nasıl dönecek tekrar geriye? Alışma süresi
Zaten 2 gün erken kalktığımız, hani normal beslenmeye geçtiğimiz zaman hani çok radikal değişiklikler olmayıp temelde hep iyi beslenip vücudunuzu çok hırpalamadığınız zaman kolay dönüş olur.
alışır.
Ama çok hırpalayıp çok yorduysanız beslenme olarak daha zor olur. Bir de iftarı, sahuru çok böyle yağlı, kızarmış yiyecekler, çok şuursuzca yemekler falan şeklinde geçirirsek zaten çok aşırı yorulursunuz. Oruç sizi çok ciddi hırpalar.
Daha çok ızgaraları tavsiye ediyorsunuz o zaman siz.
Izgara, tencere yemekleri, yani kızartmalardan uzak kalmakta fayda var.
Tencere yemekleri, hamur işleri, börekler, mantılar.
Olabilir, olabilir. <laughs>
<laughs> Ne de olsa iftar saati geçti, rahat rahat konuşabiliriz.
Tabii tabii, çok rahat yiyebiliriz onlar ama hep belirli bir ölçüde. Mesela iftarda sadece mantıyla kalmamalı. Biraz mantı okey, yanına yoğurt, bir zeytinyağlı sebze yemeği, öncesinde bir çorba, ama mantı varsa yemekte sebze çorbası yemekte fayda var. Hani birbirini dengeleyecek, boşluklarını dolduracak şekilde.
Her şeyden biraz alalım mutlaka diyorsunuz.
Tabii.
O zaman sağlıklı beslenmiş oluruz. Böylece Ramazan'ı da çok daha rahat geçirmiş oluruz diyorsunuz.
Hı hı, evet.
Bir de sonrasını da konuşalım. Şimdi oruçtan çıktık.
Hı hı.
Bir de bayram gelecek. O zaman <laughs> nasıl?
Ve şeker bayramı.
<laughs> Evet, bol bol tatlı.
<laughs> Bol şeker yiyeceğiz tabii. Direkt hani güzel bir bayram kahvaltısıyla güne başlarız. Zaten o bir sahur gibi yoğun bir kahvaltı olur.
Aha.
Gün içerisinde belki yemek yiyemeyebiliriz, yoğun olabilir. Ama genelde o zaman da bol su içip ayran, yoğurt, sebze yoğurt. Hani yoğurtla günü eksikleri, geçen saatleri, çünkü 4 saatten uzun aç kalmamaya başlayalım bayram olduğu zaman hemen. Ve arada boşluk olduğu zaman bir şey yiyemezsek ayran, süt, sütlü kahve, o içeceklerle hani dengeye oturtmaya çalışalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler verdiniz. Her şeyden önce ezber bozdunuz söylediğim gibi. Çünkü diyet ya da işte özellikle diyet denince genelde, rejim denince genelde böyle az listelerden bahsediyoruz.
Hı.
Ama sizin listenizde her şey var. Ramazan'da da bunlara dikkat edilirse aynı kiloda devam edilir.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ olun.